Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamurunu sadece un, su, tuz ile yoğurdum. Yapımı çok pratik ve kolay bir börek tarifi hazırladım. Sizlerin de bu güzel tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Böreğimin hamuru için ilk olarak altı su bardağı elenmiş unu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekleyerek güzelce karıştırdım. Şimdi yanıma hazırlamış olduğum ılık suyu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başladım. Hamurumu yoğururken içerisine sadece bir yemek kaşığı üzüm sirkesi ekledim, böreğimin daha çıtır çıtır olması için. Dilerseniz sizler hiç eklemeyebilirsiniz veya üzüm sirkesi yerine elma sirkesi de ekleyebilirsiniz. altı su bardağı unu yoğurmak için toplamda iki buçuk su bardağı su kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Şimdi hamuru kabaca toparladım. Tezgahımın üzerine biraz un serpiştirerek hamuru tezgahımın üzerine aldım ve bu şekilde yırta yırta hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Hamur tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar, özlü bir hamur oluncaya kadar yoğuruyorum. Böreğimizi açarken oklava veya merdane kullanmayacağız. Elimizle çekiştirerek açacağımız için hamurun tamamen pürüzsüz kıvamda olması gerekiyor. Hamur ne kadar pürüzsüz kıvamda olur, iyi yoğrulursa o kadar kolay açılacaktır. Ben hamurumu güzelce yoğurdum. Şimdi tezgahımın üzerine biraz daha un serpiştirip hamurun üzerini kapatıyorum ve on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. Hamurumuz mayalı bir hamur değil ama dinlendikçe hamur kendini salacak ve daha esnek bir hale gelecektir. Dinlenen hamurun kıvamını görüyorsunuz, sakız kıvamına geldi. Şimdi hamuru ikinci kez kısa bir süre yoğuruyorum. El açması börek hamurunu ne kadar çok yoğurursanız, ne kadar çok dinlendirirseniz o kadar kolay açılacaktır. Dilerseniz bu hamuru akşamdan yoğurup sabaha kadar bekletebilirsiniz. Ben hamurumu şimdi rulo şeklinde uzattım ve sekiz eşit parça olacak şekilde kestikten sonra avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum.
Bezelerimi hazırlarken hepsinin eşit büyüklükte olmasına dikkat ediyorum. Bezelerin hepsini hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra hiç dinlendirmeden bir tanesini aldım. Altına üstüne biraz un serpiştirip merdane ile tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Zaten hamurumuz o kadar yumuşacık, o kadar elastik bir kıvamdaki kolaylıkla açılıyor. Fakat sizler hamur açmakta zorlanıyorsanız bezeleri hazırladıktan sonra on dakika dinlendirebilirsiniz. Dinlenen beze daha kolay açılacaktır. Bezelerin hepsini hızlı bir şekilde tatlı tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra yüz gram tereyağını eritmiştim. Tereyağının üzerine yarım çay bardağı sıvı yağını ekleyerek güzelce karıştırdım. Şimdi ilk olarak tabağın içerisine biraz yağ karışımından sürüyorum ve açmış olduğum hamurları üst üste katlıyorum. Hamurları üst üste katlarken birbirine yapışmaması için her birinin üzerine bol miktarda yağ karışımından sürüyorum. Hamurların hepsini üst üste katladıktan sonra üzerini hava almayacak bir şekilde streç filmle örterek oda sıcaklığında yirmi dakika dinlenmeye bırakıyorum. Açmış olduğum hamuru yirmi dakika dinlendirdikten sonra ikişer ikişer açmaya başlıyorum. Bu arada dinlenen hamurun ne kadar esnek bir kıvamda olduğunu görüyorsunuz. Daha tabaktan alırken açılmaya başlıyor. İnanın bu hamuru açamayacak hiç kimse yoktur. Yeter ki vermiş olduğum püf noktalarına dikkat edin. Hamurum çok esnek bir kıvamda ve ikişer ikişer açtığımız için de kolaylıkla açılıyor. Gördüğünüz gibi ben kısa süre içerisinde yufkamı kocaman bir şekilde açtım. Bu arada ben yufkayı kare bir şekilde açtım ve yufkanın kenarındaki kalın yerleri bir ruletle keserek aldım. Daha sonra onları tavada pişirerek değerlendireceğim. Açmış olduğum yufkayı şeritler halinde kestikten sonra bir kenarına lor peyniri yerleştiriyorum ve yufkayı üçgen bir şekilde katlayarak böreğimi hazırlıyorum. Sizler bu böreği dilediğiniz iç harcı ile hazırlayabilirsiniz ve dilediğiniz şekli vererek de hazırlayabilirsiniz. Ama bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Üçgen böreğin hem görüntüsü çok güzel oldu hem de kat kat çok lezzetli bir börek oldu.
Şöyle bir tane daha böreğimi hızlı bir şekilde açarak sizlere yakından göstermek istiyorum. Hamuru yine ikişerli olarak açıyorum. Hamurun kenarından sadece tutup çekiyorum ve kısa süre içerisinde açılıyor. İnanın açmalara doyamadığım bir börek tarifi oldu. Bir de baktım ki kısa süre içerisinde hamurun hepsini açıp hazırlamışım. Sizlerin de bu güzel tarifi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi hamurumuzu sadece un, su, tuz ile hazırladık. İçerisine bir yemek kaşığı sirke ekledik. Bu kadar az malzeme ile bu kadar kat kat çıtır çıtır ve inanılmaz lezzetli bir börek nasıl olduğuna inanamayacaksınız. Ve eminim ki tarifimi denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Böreklerin hepsini hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra altına yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Daha sonra üzerine sürmek için bir tane yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağını ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra böreklerin üzerine sürüyorum. Bu arada tam da bu aşamada fırınımı da ısınması için ayarladım. Böreklerimi önceden ısıttığım alt üst ayardaki yüz seksen derece fırında pişireceğim. Böreklerin hepsine yumurta sarısını sürdükten sonra şimdi pişirmek için fırınıma götürüyorum. Böreklerin altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Hamurumuzu mayasız bir şekilde hazırladığımız halde böreklerimiz pişerken balon gibi kabarmış. Şöyle sizlere de yakından göstermek istiyorum. Bu kadar az malzeme ile çıtır çıtır kat kat inanılmaz lezzetli bir börek oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizler de tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Şöyle bölerek böreğin iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. İçinin ne kadar kat kat olduğunu görüyorsunuz. Dışı çıtır çıtır, içi kat kat, yemelere doyum olmayan nefis bir börek oldu. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye denk sevgiyle kalın, hoşça kalın.